Vestal'lar yeni Vestroia'yı istila ettiklerinde ve tüm Bakuganları esir aldıklarında Drago ve benim geri dönüp dostlarımızı kurtaracağımızı hesaba katmamıştı. Şimdi ciddi olma zamanı. Bakugan savaşçıları direnişine katıldık. Hep birlikte Vexoslara karşı kazanabilir, yeni Vestroia'yı geri alabilir ve Bakuganları kurtarabiliriz. Hadi Drago! Bakugan, savaş!
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Aa, bu kabul edilemez bir şey. Emirlerim kesindi. Spectra mekanik Bakuganların benim için olduğunu biliyordu.
Endişelenecek bir durum yok.
Spectra.
Prens Hydron.
Demek buradasın.
Sizin Bakuganlarınızı test etmeleri için Mira ve Gas'a verdim efendim. Ayrıca Bakugan savaşçıları yenilince zamanınızı harcamaya değmezler. Öyle değil mi prensim?
Sanırım bu konuda haklısın. Bu sefer doğru kararı verdin Spectra.
Budala. Hadi Mira. Zamanı geldi.
Bakugan savaşçıları, duvardan duvara maç. Mira, burada ne işin var senin? Bakuganlara ve dostlarına sırtını mı döneceksin yani?
Ben bir Bakugan oyuncusuyum Den. Her ne olursa olsun maçın sonucuna saygı duyarım. Spectra adil bir şekilde yendi. Artık onunlayım.
Mira!
Şaka yapıyorsun değil mi?
Hı?
Bir maç kaybediyorsun ve değer verdiğin bütün her şeyi bir kenara mı fırlatıp atıyorsun yani? Peki bana direniş hakkında anlattığın o her şey bütün bir yalan mıydı? Sana güvenmiştim.
Sakin ol ey.
Sendin Mira. Bana onların seslerini duymayı öğreten sendin. Ne kadar önemli olduğunu sen söylemiştin. Bunların hepsini nasıl bir kenara fırlatıp atabilirsin söyler misin Mira?
O zaman bitti. Abime sizi durduracağıma söz verdim. Den ve sen devam etmek istiyorsanız önce beni yenmelisiniz. Bundan sonra Vexoslar için savaşıyorum.
Ne?
Bu imkansız Mira!
Boş versene.
Ha?
Hı. Kimse bizi Bakuganları kurtarmaktan alıkoyamaz. Sen de buna dahilsin Mira. Asla.
Hmm.
Bu kadar yeter. Daha fazla konuşmayalım değil mi Den?
Evet Ace.
Tamam. Şu haine dersini verelim o zaman.
Kesinlikle. Hadi başlayalım o zaman.
Ace susacaksa hemen. Kilidi aç.
Bu da ne böyle?
Bilmiyorum ama umurumda bile değil.
Direniş tarih oldu. Henüz farkında değilsiniz.
Eldiven etkin.
Eldiven güç vuruşu. Geçit kartı açıl. Tamam, Darkus Darkhound etkin. Bakugan kalk.
Ha, seni cici köpek.
Isırır mı? Sıra bende artık. Bakugan savaş! Bakugan kalk! Tamam, şu anda öndeler. Ama geçit kartını açtığında Percival'ın gücü artacak. Şimdi ne yapacaksın Mira?
Bize karşı hiç şansınız yok zavallılar. <laughs> Yetenek etkin. Tam vuruş.
Artı bin mi? Bu bir şaka mı? Aa!
Çok güçlendi.
<laughs> Onlara hissettir Hades.
Ah! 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 Sizce de biraz abartmıyor musunuz?
Evet, bütün gücün bu mu?
Yoksa daha fazlasını mı istiyorsun? Çift yetenek etkin.
Yetenek kartı hazır.
Alt boyut. İşte geliyor. Artı Aurora boyutu.
Neymar! Hey, sorun nedir? Ne oldu? Çoklu vuruş mu? Ama nasıl? Işıklar! Aurora etkisi Neymos'u engelliyor. Hadi Bakugan tuzağı! Gardiyan! Umarım çok geç kalmamışımdır.
Yetenek kartı hazır.
Çift yetenek etkin. Tank sığınağı. Şimdi de tarihi parlaklık.
Işık mı istiyor? Al bakalım. Aa, bu haksızlık.
Hmm. Evet, kazandık.
Kutlama yapacak zamanımız yok. Diğerlerinin bize ihtiyacı var.
Evet, haklısın. Ben ve diğerlerine yardım etmeliyiz. Hadi Neymos. Ha?
Güzel bir oyundu amatör. Devam et.
Hı? Görüşürüz.
Heh.
Hadi Bakugan savaş! Drago kalk!
Sonunda Dragonoid. Hadi Ventus Speed Arm.
Yetenek etkin. Darkus Howlin.
Percival!
Ha?
Hmm.
Ne? Ha? Drago!
Yetenek etkin. Darkus Paraliz.
Hareket edemiyorum.
Sürekli sıramı çalıyorsun.
Tamam. O zaman sen Percival'la ilgilen, ben de Drago'yla.
Ah, kimin tarafında olduğunu unutma. Hadi Ventus Speed Arm etkin. Bakugan al.
Pekala Den, gel bakalım.
Ha, tabii ki geleceğiz Mira.
Yetenek etkin. Ventus etkisiz.
Ha!
Çift yetenek etkin. Yanan hortum. Artı yanan ejder. Isıya dayanabilecek misin Mira?
Şimdi. Geçit kartı açıl. Darkus reaktörü. Hı, şimdi eşitiz.
Kendine gel.
Güç seviyem çıktı mı? Ha?
Şaka mı yapıyorsun? Mira, ne yapıyorsun sen?
Benim hatam.
Ha.
Percival.
Evet, bir şeyler dönüyor.
Yetenek kartı hazır.
Ah! Devam edin çocuklar. Yetenek etkin. Yanan ejder.
Yetenek etkin. Darkus mağarası. Ah, kötü fikirmiş.
Umarım siber Bakuganları hala değiştirebilirsin Gaz. <laughs>
Dan, Ace, siz son ümidimsiniz. Lütfen bunu anlayın. Ya hep ya hiç. Bakugan savaş!
Onlara ne olduğunu anlamayacaklar. <laughs> Buna bir son verelim mi?
Evet Ingram.
Aa! Ne oluyor? Neden kaybediyoruz?
Ağlamayı kes.
Ve işimiz bitti.
Başardık şun.
Diğerlerine yardım edelim.
Tamam.
Unut onları. Bırak gitsinler.
Ha?
Biz saraya gideceğiz.
Neden? Ya neyse boşver, bilmek istemiyorum.
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş!
Mira sen karışma. Aquos Grafias etkin. Bakugan al.
Hadi Percival. İkiye bir. Hey Gaz, neden şimdiden teslim olmuyorsun?
İstediğin kadar sırıt Ace. Çok yakında hüngür hüngür ağlayacaksın.
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Aquos basınç kalkanı.
Tamam, bunu sen istedin.
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Darkus sürücüsü.
Yetenek etkin. Yanan ejder. Şimdi ne yapacaksın?
Görünüşe göre yanıldın.
Ha, bu doğru olamaz.
Aquos basınç kalkanında güç seviyen arttığında benimki de artıyor. Hadi bakalım devam et.
Tamam o zaman ama yine de kazanacağız.
Hadi bir sonraki hareketinizi bekliyorum. <laughs>
Subterra Grakasan etkin. Bakugan kalk.
Ah, karışma Mira. Yeterince zarar verdin zaten. Sonunda kontrolüm altında işte.
Yapamam. Spectra benimle veri toplamamı istedi. Ne olduğunu anlamayacaklar.
Mira ne yapıyor böyle? Bunu bekleyemem.
Hayır Den, bekle. O gücümüzü arttırmamızı istiyor. Bu bir tuzak.
Evet ama sanırım Mira'yı yenebilirim. Yetenek etkin. Yanan ejder.
Ne planladığını bilmiyorum ama işe yararsa iyi olur. Ha?
Sana söylemiştim. Saldırı geri gönderilirse ne kadar güçlü olduğu hiç önemli değil. Yetenek etkin. Subterra sondası.
Bu da ne böyle?
Drakas Hound güç seviyesi altı sıfır sıfır.
Drago iyi misin?
Evet Den, iyiyim. Ama Mira çok güçlü bir rakip. Tüm gücümle savaşıyorum. Ama o saldırının gücü iki katı kadar olabilirdi. Neden?
Ha? Çok tuhaf.
Hadi Den, ne yaptığımı anla.
Heh, anladım. Hadi o zaman.
Ben orada.
Merhaba çocuklar, nasıl gidiyor?
Ben Mira'ya karşı maç yapıyorum.
Ha, geçit kartı açıl. Virus reaktörü.
Seni amatör. Ne kadar güç yüklersen Graffias'a da o kadar güç yükleniyor.
Benimle kal Dan. Pirate Spider Fencer, etkin. Bakugan kalk.
Bunu neden yaptın Mira? Zaten kazanıyoruz.
Ve şimdi işlerini bitireceğim.
Ha?
Mira.
Sanırım o hala...
Hala bizimle.
Ama emin olamayız.
Dan, Ace. Spectra'yı durdurmak için yardımınıza ihtiyacım var. Abimi durdurmak için lütfen bana bu gücü verin. Lütfen.
Ha? Mira.
Bu kadar yeter. Çekil. Yetenek etkin. Aquo Cyclo dalgası.
Hayır. Hadi Bakugan tuzağa. Scorpion.
Şimdi Darkus Darkhound etkin.
Mira, senin neyin var?
Meşgulüm. Çekil.
Vay canına.
Kesinlikle.
<laughs> Şimdi yetenek etkin.
Yetenek kartı hazır.
Ne oluyor?
Maksimum yansıtıcı. Saldırını alıp iki kat geri gönderiyor ve en güzel yanı da bütün Bakuganlarınızı aynı anda yenecek. Göreceksin.
Güç azalması.
<laughs> Evet Mira, harikasın.
Teşekkür ederim Dan.
Bu, bu, bu da neydi böyle?
Başından beri haklıydın Ace.
Ha?
Yani Mira aslında bize asla ihanet etmedi.
Hmm. Elbette. Buna hiç inanmamıştım zaten.
Maçı bilerek mi kaybettin? Ha? Seni hain.
Ağabeyine böyle mi davranıyorsun Mira?
Çık dışarı. Üç mekanik Bakugan'la buradan gidebileceğini sanıyorsan yanılıyorsun. Hadi Mira'yı boş verin. İkinizi tek başıma yenerim. Bana benim olanı geri verin.
Çok beklersin.
Adil bir şekilde kazandık, unutma.
Haos Baricium. Bakugan kalk.
Bak sonra uyarmadılar deme. İntikam zamanı.
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Maç kuklası. Spitarm'ı çağırıyorum.
Bunu yapamazsın.
Hadi Bakugan tuzağa. Falcon Fly.
Dan, şuraya bak. Herkes burada.
Ne yapacaksın?
Ah, sana göstereceğim. Çift yetenek etkin. Haos Birliği artı Ventus güç vuruşu.
Buna inanamıyorum. Bütün Bakuganların gücünü arttırdı.
Bu çok kötü olabilir.
Drago, bunlar inanılmaz güçlü.
Ama onlarla ilgilenebiliriz.
Sence sayıca üstünlük iyi bir şey mi Percival?
Vexoslar için değil.
İşte başlıyoruz.
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Aquos basınç kalkanı.
Bak bu iyi denemeydi. Büyük kötü kalkanını şimdi yok edeceğim. Yetenek etkin. Darkus Maiden!
Ha?
Eğer bunu beğendiysen...
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Sisli gölge. Hadi Falcon Fly!
Eğer boyut kontrolörü altımızdaysa bu maç bizim için avantajlı olabilir.
Ee, evet olabilir ama neden öyle dedi söyle.
Bilmem, içime doğdu. Dan ve Ace enerjiyi arttırmaya devam ederse bu maç alfa ve beta kontrolörlerinde olduğu gibi gamma kontrolörünün fazla yüklenmesine neden olabilir.
Evet, mantıklı.
Hmm. Ve eğer patlarsa Vexoslardan sonsuza kadar kurtulabiliriz.
Evet Dan, sıra sende.
Tamam. Çift yetenek etkin. Uydu vuruşu artı darbe ejderi. Bitti.
Ha?
Çok güzel.
Başardık Ace. Ne? Neler oluyor böyle?
Patlayacak.
Gidelim.
Ha. Ha.
Ha? Anlaşılan Gaz da kaybetmiş.
Onları dağıtmak buraya kadarmış. Elimizden başka bir şey gelmez. Buradan çıkalım. Yoksa burası üstümüze yıkılacak.
Hmm, pekala. Şimdi her şey bana bağlı.
Heh. Heh. Teşekkür ederiz Drago.
Sana da Ingram.
İnanamıyorum. Sonunda Vestal'ların sonuncu boyut kontrolörünü de yok ettik çocuklar.
Ve en güzeli şimdi Bakuganların hepsinin serbest olması.
Herkesi tebrik ederim.
Üzgünüm çocuklar.
Hı?
Ben, ben çok üzgünüm. Ben neredeyse... Ha?
Özür dilemene gerek yok Mira.
Sorun değil.
Evet, üzülme Mira.
<laughs>
Teşekkür ederim. Harikasınız.
Bizi biraz endişelendirdin.
Ama kalbinin bizimle olduğunu her zaman biliyorduk Mira.
Kabul ediyorum. Dan'le maç yaptığını görünce biraz korktum ama ona yardım ediyordum. Bunu hemen anladım.
Evet, ilk başta ne yaptığını anlayamamıştım. Kendimi budala gibi hissediyorum.
Seni kandırmak zor değil Dan.
Haklısın. <laughs>
Mira, ben sana her zaman inandım. Seni tanıyorum. Dostlarına asla sırtını dönmezsin.
Teşekkür ederim. <laughs>
Durun, yapmamız gereken son bir şey kaldı. Hı?
Hı?
Bir sonraki durak West Sarayı.
Özür dilerim Efendi Spectra ama Mira...
Mira'yı unut. O umrumda değil. Üstün silah hala bizim elimizde. Direnişe ve sevgili kardeşim Mira Fermin'e küçük bir hediyemiz olsun. <laughs>
Ben Marucho. Vexosları yendik ama savaşımız henüz bitmedi. Şimdi Preyas ve diğerlerini kurtarmak için West Sarayı'na gidiyoruz. Spectra'nın planları olduğunu anlamalıydık. Ve açıkçası çok iç açıcı değiller. Ve üstün silahı gerçekten korkunç. Durum hiç de iyi değil.
Üstün Bakugan.
Bunu başarmalıyız savaşçılar. Gidelim. Bakugan savaş! Aa! Görüşürüz.